Canlı yayınımızda Asphalt 9 oynayacağız. Evet. Daha doğrusu Legend Tonight. İşte birileri geliyor hala. Neyse gelirler şimdi. Başlayalım. Biz nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bakalım. Kimse gelmemiş daha. Neyse tamam. Şöyle biraz boyutunu küçültelim ki. Oo, hoş geldin Pakir. Oyunumu izlersiniz. Abini de davet etsene Pakgül. Abin de gelsin. Ama kendi telefonundan gelsin. Oo, gelir şimdiden birileri. Tamam. Tamam sen söyle, o sırada ben de biraz yayına devam edelim. Evet arkadaşlar işte. Şöyle oyunu dur sesini kısalım. Bir dakika. Oo, hoş geldin. Hoş geldin la. Şimdi reis de dur. Şuradan ses. Ya, yanlışlıkla motor. Oo, hoş buldum. Aman. Dur sesini kısarım. Hoş buldum kanka. Asphalt 9 oynuyoruz böyle. Nereden devam edelim beyler? Beyler hanımlar. Herkese soruyorum. Özel etkinlikler mi, çok oyunculu mu, kariyer mi yoksa günlük etkinlikler mi? Seri seçin birinizi. Birini seçin. Bu mu, bu mu, bu mu, bu mu? Kariyer, çok oyunculu, özel etkinlikler ve günlük etkinlikler. Hangisi? Ona göre bir seçim yapacağım. Oyunu buradan oynayacağız. Bakın günlük etkinlikler. Bu yine yarışacağız yani. Şu etkinlik olmuyor. Bu ikisi oluyor ama. Şu bir de çok oyunculu var. Bu kadar yani. Biriniz yazın. Bence özel. Bakalım. Tamam, özele girelim. Alman herkes oylama yapsın ki. Günlük etkinlik. Bakalım kim kazanacak? Özel günlük etkinlik. Alman sen de cevap ver. Bakalım. Alman.
He. Neyse, özel mi günlük mü? Oğlum taşıyamıyorum. Ya şu şeyi taşıyamıyorum. İlk dakikalarındayız ama yani. Günlük. Ben de bilmiyorum ki. Ya seç birini kanka sen. Önemli değil seçimin. Yani seç birini. Ben hiç oynamadım. Tamam, seç birini kanka, rastgele. Birini söyle yani. Önemi yok. Ben hiç oynamadım ama yani önemi yok. Söyle birini, yeter ki birisi kazanırsa artık. Özel tamam. Özel kazandı maalesef. Hadi bakalım. Neyse, ben yemek yiyorum. O zaman Pakirl da yiyecek. Kanka özel. Tam zaten özele girdim. Bakın. Baya... Pakir sen de mi yemek yemeye gidiyorsun? Hı? Pakir de galiba yemek yemeye gidiyor. Neyse. Tamam. Ya bu ne, bölümde öyle taşıyamıyorum. Ya bu ne? Her. Ama hala izliyorum. He. Yemek yiyeceğim mi yani? Yemek yiyeceğine göre gideceğim galiba. Yüksek ihtimalle. Neyse, renk seçelim. Sarıydı, güzel duruyor. Ben sarı seçeyim. Bu nasıl bir şey ya? Oo, kedi de güzelmiş. Neyse, Kahire'de başlıyoruz. Oo, güzel. Kahire güzel harita. Escort modları etkinliği konuşsak. Yayınıma gelen varsa yazsın. Biraz şöyle kısarım. Yayınıma gelen birileri varsa yazsın. Yani ben de bileyim ha. Ben kanka. Birileri var mı? 4 kişi falan, ben göremiyorum çünkü. Gelen ben yazsın. Mete de gelecekti. Niye gelmedi? Mete gelmedi. Oha çok hızlı. Evet, ne sandın? Bu yarış oyunu zaten. Yani yetişiyor benim gözüm ama o bile zor yani. Bak yer. Oha oha. Oha. Ne yaptı az önce, gördünüz mü? Yuh. O neydi öyle? Arabaya çarptı ve 4 takla attı. Çok garip. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. O anı izleteceğim orada size. Daha görürsün şimdi.
Böyle güzel güzel driftlerimiz iyi. Böyle kay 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 kay. Sanırım. Böyle dön. Güzel. Bakın şimdi izleteceğim size. Neden izletiyorsun ki? Diyeceğim. Sinematik bir de araba var. İlerle bakalım. Bakın şimdi burada böyle gidiyordum. Biliyorsunuz Pakyel burada hızlı demişti galiba, bilmiyorum. Burada değil. Burada değil. Burada değil, aynen bak burada gidiyorum. Güzel. C. Hadi be. Biraz böyle bekleteceğim ama sizi. Neyse. Göstereyim size de. Bak şimdi buralar geçsin bir. Hele. Hadi. Ama hadi artık. Bak, geldik. Pakyel burada çok hızlı demişti. Pakyel falan alışamayabilirsin belki derim. Bak. Görüyorsunuz değil mi? Araba öyle bir drift şey attı ki. Takla attı ki. Görevi tamamladım onun sayesinde. Bütün görevleri tamamladım. İlginç. Vallahi yani. Yayında olan varsa yazsın bir. Oo, hep böyle güzel. Güzel güzel, çok iyi. Ödüller. Vallahi ağzınızın tadını biliyorsunuz siz ha. Siz biliyorsunuz seçiminiz, helal olsun size yani. 4. Durun bir saniye şimdi. Araba yükseltebilecek miyim? Tamam, nerede bu? Bizim bunu yükseltemiyoruz ayrıca sarı civcivi. Durun bir saniye. Biriniz yazmıyor mu? Oo, geldin kanka. Geldiniz, bakayım dur. Yayınıma mı bakayım? Az kanka az biliyoruz. Şimdi burada bakalım. Oo. İki kullanıcı izliyor. İzleyenler bir yazsın. Bir yazsın izleyenler. Ben izliyorum diye. İzleyenler bir yazabilir mi? Ben izliyorum diye. Şu hiçbirinizi çünkü ben göremiyorum maalesef. Bilmiyorum, bozuldum bir şey oldu ama. Şöyle beyaz gitsin bu sefer de. Pardon. Bosna yaz yaz. Bosna. Ben izliyorum. Oo, izliyorlar. Bosnian Fighter. Sen izliyor musun? Owner falan işte. İzleyenlerin hepsi ben izliyorum bir yazsın. Emin olamıyorum çünkü.
Ne yaptı? Ne oldu lan arabaya az önce? Çok ilginç. Arabaya bak ya. Şaka gibi. Baya geride kaldım ben. Ama yetişiriz be. Hı. Geç buralara yetişiriz. Hadi be, arabamız hızlı ya. Hadi. Hadi Jesus. Hadi. Ben izliyorum kanka, tamam. Ben izliyorum. Hadi Bosna, sen izliyor mu? Bosna. Bosna'dan cevap yok. Boşnak böreğinden cevap yok orada. Ne oldu? Lan! Ana kanka. Heh, evet işte izliyor mu? Beğendin mi yani oyunu? Böyle bir oyun Asphalt 9. Sana bahsettiğim. Neyse, bu çok kasmaya başladı. Telefon bazen kasıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Pardon, tablet. Kasıyor. Kusura bakmayın. Bilgisayarda olsa biraz daha güzel olur. Ama işte bilgisayarım yok. Aldılar sınav haftası diye. Öyle yani. Hadi be. Ama hadi ya. Hayır. Yenildim. Kötü oldu bu. Neyse, önemli değil artık. Yenildik. Neyse, tam bir iki tur burada atalım. İki yarışı bitir. Bunları mı aldım lan sadece? Neyse, tam kötü değil. 50-50 falan. Buraları kasarız. Of, baya bir şeyler geldi ya. Bak S S S S full. Full. Vallahi çok iyi duruyor vallahi bu durum. İzleyenler ben izliyorum yazsın çünkü emin olmam lazım. İzleyenler biraz bakalım ödüllerimizde ne var. Dönüm noktadır. Tamam, buraya bir bakalım. Bronzda ne var ki? Oo, bronz iyi. Arkadaşlar bakın yazın lütfen. Lütfen yazın. Niye? Azalanı. Şimdi ücretsiz denemeymiş. Madem bu ücretsiz deneme alalım mı? Enes Patos. La izleyenler yazabilir mi? Lütfen. Dur 2 dakika. Kim izliyor bakalım.
Oo. İki kullanıcı izliyor. Ya izleyenler bir yazsın. Bir yazsın izleyenler.
İyi güzel.
Ben izliyorum diye.
İyi güzel tamam.
Neyse güzel. Ya yazın oğlum. Yazın hanımlar beyler artık lütfen. Yazın. Ne olur yazın. Oha oha oha. Herkes de aynı arabadan olmaz ki ya. Niye herkes aynı arabayı alıyorsa neyse. Önemi yok bunun. Oha çok hızlı başladı. La sesini kısalım. Ana ama araba güzel. Emojimizi de atalım şöyle. Hadi be yaparsın. i20, i20, i3 pardon artık. Her neyse ya i5. Ya i8 işte neyse. Hem de Enes Patos i5. Ya takıldı az mı i5'i? i8 işte. Bazen böyle olabiliyor bende de. Anam anam uçtum. Vay çok güzel lan. Araba çok iyi. D sınıfı ama en düşük sınıf. Ama çok iyi. Sizlerden ne haber? İyi misiniz? Yazın lan. Neyse izliyorsanız tamam. İzleyin. Ama bir istediğiniz zaman yazarsınız artık. Oha çok güzel gidiyor araba. Şaka gibi değil. Cidden iyi gidiyor. Ne oldu? Yok artık neydi lan? O neydi? Aa kasırga mı? Bu normal oyunda. <laughs> Güzel bir video. Sağ ol. Sağ ol. Bosna takla attım evet. Oyunda normal bunlar. Yani bu oyunu oynayabilirsin. Asphalt Legend Unite. Ama telefonu kaldırır mı? Asıl problem o. Yani çünkü her telefon kaldırmıyor bu oyunu. Şöyle bir de kaslıyız biz kardeş. Kaslıyız. Vallahi beni kimse geçemedi şu ana kadar. Vallahi geçmesinler de. Uç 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 hadi helal helal. Aldık. 30 derece yükseldim tamam. Tamam geç. Vallahi çok güzel duruyordu arka planda. Gördünüz mü? Arabayı. Vallahi. Bronz 4. lig falandı değil mi bu? Bu ne böyle ya? Ödül al. E ver artık. Ne gelmiş bakalım? Bunlar gelmiş iyi. Kötü değildir. Bu ne böyle? Her şey üst üste geliyor. Şaka gibi demeyeyim de. Her şey üst üste geliyor. VIP point ne? VIP point ne lan? VIP point. VIP derken neyden bahsediyor bu? Lan VIP nereye? Ha, VIP yok. Oğlum. Denen bir yer yok. Neyse tamam. Sorgulamaya gerek yok. Vallahi böyle yani kardeş. Şöyle alalım bir de. Vallahi güzel bir şey bak. Bu rengi beğendim.
Bir türlü hareket ettiremedim ya da şunu. O neyse ya. Bu Dodge'lar niye bu kadar güçlü be arkadaşlar yani? Yani bu Dodge'lar niye bu kadar güçlü? Anlayamadım. Neyse. İkinci bile olsak iyidir ya. Yani dördüncü bile olsak yine o da iyidir. Bu oyunda böyle yani abi. Hayata göre oynuyoruz. Ana oradan dönemedim ya. Bura kısa yoldu galiba. Yok lan bura kısa yolmuş. İyi güzel. Şöyle yapalım. Hadi artık ama ya. Lan oha oha ne yaptım az önce gördünüz mü? Belki görmemiş olabilirsiniz. Yok gördünüz. Vallahi Pakir şu anda şaşkınlıkla izliyordur. %100. Görüyorsunuz. Yani oha 5. oldum. Yuh oğlum nasıl la ben nasıl dördüncü olacağım? Hayır dördüncü olmak istiyorum ben. Hadi yaparız. Ananı. Ben senin var ya. Tövbe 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 tövbe. Şimdi YouTube'dan da şey yemek istemiyorum ben. Mama yiyeceğim sonra kanalım gidecek falan hiç. Düşünmek bile istemiyorum yani. Ya driver yürü git. Şöyle gidelim. Hı. Şöyle oha lan. Adamın önüne atladım. İlginç değil. Vallahi hiç ilginç değil. Gayet normal bu oyunda da. Bak ya şu anda beni şaşkınlıkla izlemiyorum artık. Çünkü kasırga yok. Hadi hadi. Hayır ya. Aha. Birinci mi oldum? Yes be. Birinci olmuşum. Güzel. İyi. Bayağı iyi bu arada. 16 dakika oldu. Alalım. Bu ne böyle? Yuppi. Neye yuppi diyorsun ki anlamadım şimdi. VIP point. Ya VIP puanı da. VIP puanı nereye gidiyor hani? Bilmiyorum ki. Turbo takımı geç. Şimdi VIP point nereye gidiyor ya? Söylemiyorlar da. Starbay yardımcısı. Bu ne böyle? Oha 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 ve oha. Kazanan onu söylüyorum. Tamam. Bir saniye şimdi. 10, 20, 30, 40. 40. Dur bir saniye. 40 S sınıfına gidelim. Bakalım. Oha lan. Alabilirmişim bu arabayı bak. Alıyorum beyler hanımlar. Kusursuz nitro 5. Nitro şişesi de 5.
Yükseltelim hemen. Yükseltelim, yüksel. Yüksel lan. Al. Zaten bu arabayı ben böyle bir arabayı hak etmiyor muyum? Böyle bu araba benimdir aga. Şimdi hocam yani bu araba benim olmalı. <clears throat> Sıra dışı mı? Ana o sıra dışıları harcamamam gerekirdi ama neyse önemli değil artık. 1, 2, bu da 3. 2, 3. Aha. Para bitti ama olsun, önemli değil. Para kasılır zaten. Bayağı bir düştü para. İlginç değil. Normal maalesef. Yükseltme yapamıyor muyum ben şimdi? Sen overclock var mı? Overclock. Kaç tane var? 7 günlük yap işte. Overclock yes be. Bak görüyor musun? Yakında bu araba. Beyler yakında arabayı da alıyorum ha. 2-2 vallahi bak böyle kazanırsam alırım bu arabayı. Starway yardımcısı. Evet, Starway. Starway diye bir paket var arkadaşlar. Ona da böyle bir yardımcı eklemişler. İyi ki de eklemişler. Bu araba benim olacak. Oo kanka işte. Vallahi Bosna Fighter iyidir. Bosna'yı severim. Bosna Fighter. İleti geri çekildi mi? Nasıl çektin anlamadım ki. Ben çekemiyorum mesela iletiyi. Birisi mi şey yaptı acaba bilemiyorum. Ama neyse. Şimdi dur. <gasps> Oğlum ne yapıyorsun? O arabaya bak. Oha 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 ve oha. Yayında başkası var mı? Yazsın. Oha ya bu kadar kasmaz ki. Oyun çok fena kasıyor arkadaşlar. Maalesef.